Saygıdeğer dekanım, sayın hocalarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri çerçevesinde bu hafta bir dizi etkinlik yapıyoruz. Dün sağ olsun Oya hocamız tıp fakültemizde sanatla iyileşme konulu çok güzel bir seminer verdi. O zarif duruşuyla, zarif anlatışıyla seminerini verdikten sonra da çok güzel bir ut performansı, resitali sergiledi. Şimdi ben biraz stresliyim. Bu seminerimin sonunda hangi performans sergileyeceğim diye kara kara düşünüyorum. Malum biz cerrahız. Canlı bir cerrahi burada yapmam söz konusu değil. O kadar zerafetle de herhalde sunumumu yapamam ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Öncelikle sanat ve bilimde anlam başlığını size çok kısaca özetlemeye çalışacağım. Bu çok geniş bir konu ve bir şeyi önceden söylemem lazım. Siz saygıdeğer sanatçıların ve sanat akademisyenlerinin önünde benim sanat konusunda herhangi bir söz söylemem veya ahkam kesmem söz konusu olamaz. Ben sadece bir doktor olarak sanattan ne anladığımı size anlatacağım. Dolayısıyla eksiklerim, hatalarım olabilir. Bunu baştan söylüyorum. Öncelikle insandan çok kısa bahsetmem gerekiyor. Çünkü gerek sanat, gerekse de bilim insanla alakalı ve insanla beraber ortaya çıkmış. İnsanın tarifi ruh ve beden üzerinden yapılıyor. Fakat bu tarifi yaparken çok dikkatli olmamız lazım. Ruhu ve bedeni nasıl konumlandıracağız? Bu çok önemli. Genellikle bazı kaynaklar yukarıdaki gibi ruhu ve bedeni tek düzleme koyuyorlar. Sanki bunlar aynı boyutta hareket eden iki varlık gibi. Bu farklılıkların birliği demek sevgili hocalarım. Ama diğer bir kaynak diyor ki, insan bir silindirse madde ve beden bunun yatay düzlemi, ruh ise bunun dikey düzlemidir. Hiçbir yatay düzlem aynı zamanda dikey düzlem olamaz. Dolayısıyla insan farklılıklara rağmen birliktir. Farklıların birliği değildir. Bu bana daha insanı anlatan bir tarif olarak geliyor. Sanatı ve bilimi de sanırım böyle yorumlamamız lazım.
Ruh, sanatın ve bilimin doğduğu yer. O yüzden ruhtan çok kısa bir bahsedelim. Latince soluk demek. Spirare kökünden geliyor. Bunun İngilizce'deki türevleri amaç edinmek, istek ve özlem ve esinlenmek. Bakın tüm bu kavramlar bilimin de sanatın da çok sık kullandığı kavramlar. Yani her ikisi de ruhun bu esinlenme, isteği, özlemi, amacı doğrultusunda doğuyorlar. En başta şunu söylememiz lazım. İnsan ruhundan bağımsız bir gerçeklik yok. Buna deneyimsel gerçek diyor felsefeciler. İster düşünce duygularımız olsun, isterse madde ve enerji olsun, deneyimsel gerçeğin içinde, ruhun etkinliğinin içinde. Fakat bunlar aynı gerçeği farklı yüzlerden görüyorlar. Tek fark bu. Az önceki insan boyutunun farklılığını düşünürseniz, farklı boyutlardan görüyor diyebiliriz. Bu ikisinin birbirinden kopuk olduğu anlamına gelmiyor. İkisinin hareket alanının farklı olduğu ama aynı gerçeği farklı yorumladıkları anlamına geliyor. Sanatın ve bilimin çok sayıda farklı tarifi var. Ben en kısa, en hoşuma giden tarifleri buraya almaya çalıştım. Sanat dediğimizde insanın yaratıcı becerisinin ve hayal gücünün güzellikle, kavramsal bir fikirle ya da duygusal güçle ifade edilmesi. Ama bilim dediğimizde fiziksel, maddi dünyanın davranışının ve yapısının gözlemle, deneyle, kuramla ifade edilmesini kastediyoruz. Bütün bunlar aynı çerçeveye nasıl alınabilir? Ben bunu şöyle alıyorum. Ruhu bir sonsuzluk olarak düşünüyorum. Tüketilemez bir kaynak olarak. Ve duyularımızı bu sonsuzlukla ilişkiye giren bir aracı gibi görüyorum. Sonsuzlukla olan her çarpışmamız sanat veya bilimle sonuçlanıyor. Biz ister fiziksel dünyayı, ister ruh dünyasını düzenlemek, anlamlandırmak istediğimizde sanat ve bilimle bunu başarabiliyoruz.
Sanatları nasıl sınıflandırabilirim ve bunun içine bilimi nasıl koyabilirim? Bu benim kendi yaptığım bir sınıflama. Ben bilimin sanatını matematikte görüyorum. Fiziksel kuramlar matematikle ifade ediliyorlar ve Newton'un meşhur bir sözü var biliyorsunuz. Tanrı bir matematikçidir. Matematikle evreni anlıyoruz ve bilim matematikle ancak ilerleyebiliyor. Peki sanatın bilimi nedir dediğimde buna yapay zeka diyorum. Bedenin sanatı asalet. Davranışlarda, hareketlerde uyum, zerafet. Peki benliğin sanatı doğru karakter. Toplulukların sanatı medeniyet. Ve nihayet ruhun sanatı ise güzel sanatlar. Peki bilimleri nasıl sınıflandırabiliriz? Burada bilim derken sadece pozitif bilimleri kastettiğimi herhalde söylememe gerek yok. En alta felsefeyi koymamız gerekiyor. Analitik düşünceyi, mantığı koymamız gerekiyor. Bunun hemen akabine matematik sahneye çıkıyor. Matematiğin ilerlemesi fiziği doğuruyor. Fizik kimyaya evriliyor ve nihayetinde en tepeye de biyoloji, canlılık bilimi oturuyor. Bilimlerin kraliçesinin matematik, kralın ise fizik olarak nitelenmesinin sebebini herhalde burada çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bilimin varlık yorumunu çok kısa anlatmam lazım ki ancak böylece sanatın varlık yorumunu anlayabilelim. Bir kere bilim varlıkla mantık çerçevesinde bir ilişki kuruyor. Bu mantık klasik de olabilir, puslu mantık da olabilir. Ama mutlaka akılla, mantıkla bir ilişki var burada. Burada bir gözlenen var, bir de gözleyen var bilimde. Gözleyen insan, gözlenen ise nesne. Yani burada insan içi temsil ediyor, varlık, fiziksel evren dışı temsil ediyor. Bilim iç dış ilişkisi içinde mantıkla, nedensel bir zincirle olayları düzenliyor, kuramlaştırıyor. Ama sanat öyle değil. Sanat varlıkla hayal gücü, duygu ve sezgi çerçevesinde bir ilişki kuruyor. Bakın burada nedensel bir ilişki yok. Mantıksal bir ilişki yok.
Dolayısıyla burada bazen insan evreni gözlüyor, bazen ise evren insanı gözlüyor. Sanatta iç ve dış birbirine karışmış durumdadır. İç dıştır, dış içtir. O yüzden her ikisi olaylara çok farklı bakarlar. Bilim gücünü maddenin düzeninden, tekrarından alır. Olaylar her yerde aynı şekilde gerçekleşir. Bilimi güçlü yapan budur. Ve maddenin hareketindeki belirsizlikler matematiksel kuramların sınırlarıyla kayıt altına alınmıştır. Kuantum fiziğindeki belirsizlik teoremi bazen yanlış anlaşılıyor hocalarım. Kuantum fiziğindeki belirsizlik maddenin tamamen rastgele hareket edebileceği anlamına gelmiyor. Kuantum determinizmi denilen bir kavram var. Bu kavram maddenin hareketini daha geniş olasılıklar çerçevesinde yine sınırlıyor. Sınırsız bir olasılıktan bahsetmiyoruz biz kuantum belirsizliğinde. Ama sanatta öyle bir sınırlama yok. Hayal gücünüzü size götürebildiği her yere gidebilirsiniz. Dolayısıyla bir sanatçının ben bilimsel düşünüyorum demesi sanattan daha az bir şeyle yetinmesi anlamına geliyor. Sanat ise gücünü ruhun düzensizliğinden, belirsizliğinden alıyor. Sanatı güçlü yapan bu zaten. Herhangi bir kayıt yok. Herhangi bir sınır yok. Matematikte sıfır biliyorsunuz hiçliği temsil eder. Hiçlik sonsuzluğun boyutu olarak görülür felsefede. İşte sanat kaynağını buradan alır. Her şeyi var edebilirsiniz. Hiçlikten çıkartabilirsiniz. Bilim haliyle akılcı ve objektif. Kişiden kişiye değişmez. Bilimsel kanunlar her yerde aynıdır. Kolektif zihinden kolektif zihne gider bilim. Buradaki herkes yer çekimi kanunu konusunda anlaşabilir. Çünkü akılcı kategoriler tüm insanlıkta ortaktır. Doğuştan bu kategorilere hepimiz sahibiz.
Ama sanat öyle değildir. Sanat hissidir, subjektiftir. Sanat eserleri biriciktir. Kişinin zihninden kolektif zihne gider. Sanat eserlerini bir kişi yapar ve oradan tüm topluma mal olur. Bu da sanatın etkisidir. Bilim özgünlüğünü deneylerle uyumundan alır. Teorilerinizle deneyleriniz birbirini tamamlıyorsa bu özgün bir teori anlamına gelir. Eğer kuramınız deneylerle uyumsuzsa özgünlüğünüz bozulur. Ve bilimin özgünlüğü deneylerinin kopyalanması ile olur. Her deneyi, aynı deneyi farklı yerlerde yaptığınızda aynı sonuçları alıyorsanız bu sizin teorinizin özgün olduğunu gösterir. Güçlü olduğunu gösterir, doğru olduğunu gösterir. Tekrar bilimde olmazsa olmazdır. Herkes aynı deneyi yapabilmeli ve aynı sonucu alabilmelidir. Ama sanatta öyle değil. Sanat eserine özgünlüğünü veren şey sanatçının ruhuyla uyumudur. Sanat eserinin sanatçı ruhuyla uyumu, teması koptuğu anda sanat eseri özgünlüğünü kaybeder. Biz kopya eserleri niye sevmiyoruz? Halbuki orijinalinin birebir aynısı yapılabiliyor. Sebebi sanatçı ruhuyla temas yok kopya eserlerde. O yüzden sevmiyoruz. Sanat eserini özgün yapan budur. Bilimin tam tersidir. Kopyalamamanız gerekir. Ve ekip. Modern bilimlerin maalesef bir hastalığı var. Doğayı parçalı olarak görüyorlar. Bakın bu Newton'a kadar böyle değildi. Newton'un meşhur kitabı Principia Mathematica. Hepiniz biliyorsunuz. Bu kitaptan sonra bilim aynı bilim olmadı. Modern bilimlere evrildi. Fakat daha az bildiğimiz, bize, bize daha az anlatılan bir şey var. Kitabın kapağına bakar mısınız? Ne yazıyor? Philosophia Naturalis. Doğa felsefesi yazıyor. Kitabın kapağı.
Bakın, Newton'a kadar bilim doğa felsefesinin içinde. Newton'dan sonra doğa felsefesinin adeta dışına çıkartılıyor. Ve uzmanlaşmalar başlıyor. Ve artık biz doğayı parça parça görmeye başlıyoruz. Ve şu anda da ekiplerle aynı puzzle'ın parçalarını birleştirmeye çalışır gibi o parçaları birleştirerek bütünü görmeye çalışıyoruz. Son zamanlarda bütüncül yaklaşımlar tekrardan gündeme geldi ve tıpta da bunun örneklerini görmeye başladık. Tekrardan bir geçmişe farklı bir şekilde dönüş var. Bu da yüz güldürücü. O yüzden bilimde ekip olarak çalışmanız gerekiyor. Hatta ekip olarak çalışmazsanız zayıflıyorsunuz. Ama sanatta yine öyle değil. Sanat eseri biricik, yalın ve tek. Ekip halinde tek bir sanat eseri ortaya çıkartamıyorsunuz. Yani Beethoven'ın dokuzuncu senfonisini sadece Beethoven yazabiliyor. Onu bir ekip icra edebilir, o başka bir şey. Ama yaratım süreci sanatçı ve eseriyle tek başına oluyor. O yüzden sanatçı tek çalışıyor arkadaşlar. Tek çalışmak zorunda. Bilim maddeden kaçamaz. Madde, enerji varsa bilim var. Ve bilim olanı keşfeder. Mevcutta olanı dikkatle gözlemler, teorilerini kurgular, deneylerini yapar ve saklı düzeni keşfeder. Sanatta ise bambaşka bir şey var. Sanat insandan kaçamıyor. İnsana dair ne varsa sanatta o var. Ve sanat olmayanı icat ediyor. Bilimden en önemli farklarından birisi herhalde budur. Bir yaratım süreci var sanatta. Bilimde bir yaratım süreci yok. Bilimde bulma süreci var. Keşfetme süreci var. Sanatın amacına yönelik herhalde çok cümle duymuşsunuzdur. Çok da cümle okumuşsunuzdur. Tek bir cümle söyleyelim diyorsak bence sanat insana gerçeği anlatır, insana insana anlatır. Sanatın amacı budur. Gerçeği anlatmaktır. Bilim doğruyu anlatır, gerçeği anlatmaz. Bilimin amacı insana doğruyu anlatmaktır. Ve bilimsel doğrular dönem dönem değişirler.
Bundan üç yüz yıl önce, daha çok uzun bir zamandan bahsetmiyorum. Statik bir evren modeli varken bugün başka bir evren modeli var. Bundan yüz sene önce determinizm varken bugün indeterminizm var. Bilimin doğruları sürekli değişir. Tabii bunlar farklı yönlerimiz ama ortak yönlerimiz de var. Onları da söylememiz lazım. En başta sanatta ve bilimde estetik kaygılar ortaktır. Her iki disiplin de varoluşun içindeki özellikleri estetik bir dille yansıtır. Güzeli güzel bir şekilde de resmedebilir sanat. Çirkini de güzel bir şekilde resmedebilir sanat. Bilim de çok farklı değil. Varoluşun içerisindeki madde ve enerjinin içerisindeki her şeyi estetik bir dille yansıtır bilim. Genel görecelik teorisi ve belirsizlik teorisi. Bakın matematik formüllerindeki estetiğe bakar mısınız? Formülün içinde ne olduğunu bilmenize gerek yok. Sadece formüle şöyle bir bakın. Estetik. Tabii son zamanlarda yapay zeka ve sanat gündeme geldi. Yapay zeka çizimlerinin sizi ne kadar tatmin ettiğini ben bilmiyorum. Şahsi görüşüm beni asla tatmin etmiyor. Evet, bir estetik algı uyandırıyor ama bir kişinin elinden çıkmış bir sanat eseriyle uzaktan yakından şahsen ben kıyaslayamam. Bilimin dallarına şöyle baktığımızda bu estetiği her yerde görebiliyoruz. Kimyasal reaksiyonların bakın resmedilişi. Estetik akıyor. Bioart çok meşhur. İnsan dokuları özel boyama teknikleriyle boyanıyor ve sergileniyor. Gerçekten de estetik bir yapımız var. Cerrahi de estetik dendiğinde burada devreye plastik cerrahlar, yani bizler giriyoruz. Bizim işimizin bir kısmı da bu. Plastik cerrahi rekonstrüksiyonla doğmuş bir bilim dalı. Savaşlardan sonra özellikle gelişmiş. Ama insan dokularıyla oynayabilme, sınırlarıyla oynayabilme kabiliyeti gelişince cerrahlarda biz niye bunu estetik içinde kullanmayalım sorusu gündeme gelmiş ve estetik cerrahiler başlamış.
Bizler şu anda saçlı deriden ayak tırnağına kadar her noktaya estetik müdahalelerde bulunabiliyoruz. İşin içinde matematik yok mu? Tabii ki var. Yüzün oranları bizim tüm kitaplarımızda ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Altın oranlarla başlar, başka oranlara doğru gider. Fakat ben şimdiye kadar hiçbir başarılı plastik cerrahın bu oranları ölçtüğünü görmedim ameliyatta. Rinoplasti yaparken cetveli elimize alıp biz bu oranları falan ölçmüyoruz. Gerçekten de bir sanatçı duyarlılığıyla içimizden sezgisel anlamda güzel olan ne varsa onu çıkartmaya çalışıyoruz. Başka bir ortak yönümüz arayış. Sanatta da, bilimde de bir arayış var. Sanatta gerçeği arıyoruz. İnsana dair olan her şeyi aramaya ve bulmaya çalışıyoruz. Bilimde de düzeni, saklı düzeni bulmaya çalışıyoruz. Ama bunu biraz daha spesifikleştirelim. Biz sanatta gizi, bilimde sırrı arıyoruz. Giz ve sır arasındaki fark nedir diyorsanız, giz bilinemez bilinirler, sır bilinebilir bilinmezdir. Sanatın ve bilimin aradığı şeyler bunlar. Ve tabii ki sanatçı olmak da, bilim insanı olmak da cesaret istiyor. Bilmiyorum aranızda Mendel'in hayatını okuyan var mı? Yani bir manastırda okudun mu?
Evet, ben biyoloji öğretmeniyim hocam.
Öyle mi?
Evet, lisede, Güzel Sanatlar Lisesi'nde çalışıyorum. Sanat ve bilim deyince dikkatimi çekti. Buraya oradan katılıyorum. E, Mendel kalıtım konusu bizim onuncu sınıfta müfredatımızda var zaten.
Teşekkür ederim.
Oradan okumuş oldum.
Viyana Üniversitesi tarafından ret yemiş, yetersizsin diye. Ve kendisi bir manastırda yıllarca bitkiler üzerinde çalışarak kalıtımın maddesini bulmaya çalışıyor. Münzevi bir hayatı var. Çok az kişi tanıyor kendisini. Bulduğu sonuçları çok da meşhur olmayan bir dergide yayınlıyor. Kimsenin otuz sene haberi olmuyor. otuz sene haberi olmuyor kimse. Kendisi böbrek yetmezliğinden vefat ediyor. Kendisinin vefatından seneler sonra yayını keşfediliyor ve meşhur oluyor. Hiç kimsenin senin bulgularını bilmeyeceği bir dönemde oturup bu çalışmaları senelerce yapmak gerçekten cesaret işi.
Veya Theodor Geckhart değil mi hocam? Yanlış söylemiyorum. Medusa'nın Salı resim adı. Louvre Müzesi'nde meşhur bir tablo. Ben tabloyu gördüğümde resmen vurulduğumu hatırlıyorum. Uzun süre sandalyede oturmak zorunda kalmıştım. Stendhal sendromu diye bir sendrom var, bilirsiniz. Etkileniyorsunuz. Bir takım kimyasal değişimler oluyor vücudunuzda. Ben resmen onu yaşadım. Yani bir ressam bu tabloyu resmedebilmek için ne yapmış olabilir diye araştırdım. Hastane morglarına gitmiş. Oradaki cesetleri incelemiş. Orada kopan uzuvları alıp stüdyosuna getiriyor, incelemelerde bulunuyor. Senelerce bir resmin üzerinde bu şekilde çalışıyor. Ve sonunda işte bu muhteşem eser ortaya çıkıyor. Oturuyor, bu Medusa'nın salıdan kurtulan, bu felaketten kurtulan kişilerle röportajlar yapıyor. Onların duygularını alıyor. Ve nihayetinde de resmini yapıyor. Bunu cesur olan bir insan yapabilir. Ve bu da son sözüm olsun. Bakın, insan beyin hacmi arttığında, beyni bir nokta dört kilogram olduğunda veya neokorteksi kalınlaştığında gerçekten de Homo sapiens olmuştur. Bilimsel anlamda, biyolojik anlamda. Buna hiç şüphe yok. Ama insan mağara duvarına resim çizmeye başladığında, somuttan soyuta yükselebildiğinde insan olmuştur. Sabrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocamıza plaketlerini takdim etmek üzere Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Oya Leventoğlu'nu davet ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bizimle burada olmanız bizim için çok büyük mutluluk.
Çok sağ olun.
Ee, ve sizinle kurduğumuz bu yakın diyalog ve fakültelerimiz arasındaki dostluk eminim çok daha güzel şeylere de vesile olacak.
İnşallah.
Ee, tıp fakültemizin dekanının ruha bu kadar önem veren estetiğin ve ruhun gücünün tıp alanındaki uygulamalarda e, ne kadar etkili olduğunun vurgusunu her ortamda yaptığı e, bir görevde bulunması hepimiz adına çok umut verici. Fakültem adına çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ülkem adına çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu küçük heykelciyi de bugünün anısına size takdim etmek istiyoruz.